17 Nisan Doktor Ersin Arslan'ın ölüm yıl dönümü. Bugün ayrıca Türk Tabipler Birliği tarafından sağlıkta şiddetle mücadele günü kabul edilmiş bir gün. Bu nedenle kaybettiğimiz bütün sağlık emekçilerini anmak ve sağlıkta şiddete karşı mücadele etmek için bir araya geldik. Öncesinde kaybettiğimiz bütün sağlık emekçilerini anmak adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Sağlıkta şiddet sona erene kadar mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Gaziantep'te görevi başında katledilen meslektaşımız Doktor Ersin Aslan'ın ölümünün üzerinden 12 yıl geçti. TTB tarafından sağlıkta şiddete karşı mücadele günü ilan edilen bugün de başta Doktor Ersin Arslan olmak üzere sağlıkta şiddet nedeniyle bugün aramızda olmayan, kaybettiğimiz tüm meslektaşlarımızı saygıyla anıyoruz. Sağlıkta şiddetle alakalı halen herhangi bir ciddi adım atmaması, Doktor Ersin Aslan'ın ölümünden sonra olduğu gibi yeterli olmayan yasal düzenlemelerle yetinmesinin nedeninin sağlıkta şiddetin sona erdirilmesine yönelik bir adım olmadığını, sistemi korumaya yönelik olduğunu biliyoruz. Eğer yasa ve düzenleme önerilerimize kulak verilseydi, 2022 yılında Konya'da hastanede silahlı saldırı sonucu kaybettiğimiz Doktor Ekrem Karakaya ve daha birçok meslektaşımız şu an hayatta olabilirdi. Sağlıkta şiddet sona erene kadar mücadeleden vazgeçmeyeceğiz.